Hı.
Sabri Usta, seninki değil mi bu?
Hı. Fatma,
Sabri, gidiyoruz.
Ne oluyor?
ben ona evde sorarım.
Ustam, bence ufaktan ufaktan yaylan, yoksa yengemiz façanı bozacak.
Tamam, bir şey olmaz.
Ne yapacağım ben şimdi burada baba? Yine yalnız kaldık be.
Ne geldin? Gelemez miydim ben?
Alsana baba hesabı, kaçırma.
Rezil oluyorum senin yüzünden.
Yürüsene baba.
Meyhaneden kocan toplamaya bayılıyorsun.
Kocamsın sen. Çocuklarımın babası.
Sana ne? Ben kazanıyorum, ben harcıyorum. Keyfimin kayası kesildi.
Aa, annemle babam geliyor. Babam yine sarhoş.
Annem ayıltmak için yine çeşmenin altına sokmuş babamı.
Beni sıçana çevirdin Fatma ya.
Ne yapayım? Başka türlü ayılmıyorsun.
Ah. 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 Ah, canım benim. Kızım.
Çocuklar, siz niye ayaktasınız? Geç olmadı mı yavrum?
Canım. Bir tanem.
Hadi yerinize yatın.
Özür dilerim çocuklar. Bir daha olmayacak.
Hala ne duruyorsunuz? Hadi yatağınıza.
Anne, abim ne zaman ameliyat olacak?
Ne dedim ben sana? Hadi yat artık.
Annesi kırmızı başlıklı kıza büyük annene yemek götür demiş.
Ee?
Sepeti hazırlamış, kırmızı başlıklı kıza vermiş.
Ee,
Kırmızı başlıklı kız ormanda yürürken karşısına bir kurt çıkmış. Nereye gidiyorsun küçük kız demiş.
Sonra?
Büyük annem hasta olmuş, ona yemek götürüyorum demiş. Yoluna devam etmiş.
Ee?
Kurt küçük kızdan önce eve gitmiş. Büyük anne kurdu görünce sandığa saklanmış. Kırmızı başlıklı kız eve gelmiş, büyük annenin yatağına yaklaşmış.
Alper, hadi bize şu topu atsana.
Kurdu görünce sormuş.
Alper, topu at topu.
Büyük anne, senin niye burnun büyük? Senin kokunu alabilmek için demiş.
Ah, ah, ah.
Abi! Abicim bir şey oldu mu?
Yo yo, iyiyim, iyiyim.
Kalk abicim, al bastonunu.
Ameliyat olunca ben de oynayacağım. Futbolcu olacağım.
Az kaldı oğlum. Biraz daha dişimizi sıkarsak koltuk değneğini atacağız inşallah. Haftaya ameliyat olacaksın. Ondan sonra koltuk değneği yok. Benim yavrum da diğer çocuklar gibi koşacak, oynayacak.
Rüyamda hep koştuğumu görüyorum anne. Çimenlerin üzerinde atlarla yarışıyorum. Koşuyorum, zıplıyorum. Ama hep rüyalarımda.
Az kaldı oğlum. Koşacaksın.
Anneannem geldi.
Anne?
O ayyaş kocan evde mi?
Yatıyor. Çocuklar siz bahçede oynayın.
Peki anneciğim.
Bu çocuklara yazık. Sana yazık. Hala bu ayyaşa sabredebilecek misin? Gençliğini çökertti senin.
Anne, yine kocamı kötüleyeceksen bir daha gelme evime.
Kızım, yavrum, ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Tövbe etti anne. Bir daha içmeyecek.
Bana anlatma. Bin kere tövbe etti, bin kere bozdu. Bana anlatma kızım. Tavuk kıçı tövbe tutmaz derler.
Anne, benim yuvama burnunu sokma.
Artık yeter kızım, dayanamıyorum. Kendine acımazsan Alper'ime acı. O ayyaş kocanın zıkkımlanması yüzünden sıfırı tükettiniz, bittiniz.
Benim kocam hala Sabri Usta.
Sen öyle avun. Bak kiraya düştünüz. Aç gözünü kızım. Vallahi sokaktan toplamayayım sizi.
Anne, çocuklar duyacak.
Babalarının ne mal olduğunu onlar da bilsin pis sarhoş.
Anne lütfen. Ben kimseye kocam için sarhoş dedirtmem. Sana bile.
Daha ne kadar içine atacaksın? Senin saflığın yüzünden çizmeyi aşıyor. Buldu tabii senin gibi sessiz kız, tepene çıkıyor.
Anne yeter.
Bu gidişe bir dur demek lazım kızım. Ben sokakta bulmadım seni. Aa, yeter artık. Şu hale bak. Gece kondulara düştün.
Anne.
Ben seni el bebek gül bebek büyüttüm. Prensesler gibi baktım sana. Bir ayyaşa hizmet edesin diye mi ha?
Anne dedim.
Çocuklarının geleceğini düşünmüyor musun evladım? Ne olacak bu yavrucakların sonu? Nasıl okutacaksın onları? Nasıl bir gelecek bırakacaksın onlara ha?
O benim kocam.
Bu böyle devam ederse bunlar sokak çocuğu olur.
Tamam.
Hala niye inat ediyorsun anlamıyorum. Bırak şu adamı diyorum. Al çocukları gel bana diyorum. Sürtsün biraz burnunu. Ama dinlemiyorsun ki.
Ne duracak?
Kıçına vuracaksın tekmeyi. Bak bakalım bir daha içecek mi?
Sabri çocuklarımın babası.
Sana büyü mü yaptırdı ne? Ah kızım ah. Kaç defa söyledim. Evlenme bu adamla, gözüm tutmuyor dedim. Dinlemedin beni. Salak kızım. Senin iyiliğin için söylüyorum. İş işten geçmeden Alper'i de ameliyat ettiririz. Bulup buluştururuz bir yerden.
Sen ne dediğinin farkında mısın? O benim kocam. Çocuklarımın babası. Eğri büğrü ama evimin direği o.
Bir gün, bir gün göreceksin. Bırakacak içkiyi. Bırakacak.
Sen öyle san. Sen akıllanmayacaksın. Ne yaparsan yap.
Beni bağla. Bağla beni Fatma. Başka türlü bu illetten kurtulamayacağım.
Sabri sen hayvan değilsin.
Fatma! Başka türlü kendimi tutamıyorum, yapamıyorum. Yalvarıyorum sana. Ne olur beni bağla. Bir köpek gibi bağla.
Saçmalama Sabri!
Elimde değil. Nerede içki görsem dayanamıyorum. Kendime hakim olamıyorum. Bağla beni ne olur. Ne olur bağla beni, bağla. Ne olur bağla beni. Ne kadar yalvarırsam yalvarayım çözme. Yoksa size de kendime de hayatı zehir edeceğim.
Sabrim. Sabrim.
Annem doğru söylüyor. Yüzüne tükürülecek, tekmelenecek biriyim ben. Benim yüzümden oğlum ameliyat olamıyor. Benim yüzümden bu hallere düştük.
Tamam Sabri. Her şey düzelecek. Bir kerecik sözünde dursan.
Tövbe ediyorum. Bir daha ağzıma içki koyarsam şuracıkta gebereyim.
Sabrim deme öyle.
Abicim bak çiçeğimiz ne kadar büyüdü.
Sizlere bir daha sıkıntı çektirmeyeceğim. Üzmeyeceğim sizi. Tövbe ettim.
Yakında çiçek açacak, ne güzel olacak.
Tövbe. Bundan sonra çalışacağım. Oğlumu ameliyat ettireceğim. Sonra da sizin yüzünüzü güldüreceğim. Çok çektirdim size, çok. Bu son artık. Son.
Oldukça riskli bir devreye girmiş. Bir an önce ameliyat olmazsa eklemlerine müdahale şansımız kalmaz. Hastalık hızla ilerliyor. Eğer operasyonu hemen yapmazsak Alper'cim ömür boyu sakat kalabilir.
Ne kadar süremiz var doktor?
Aslında hiç. Daha önce de söyledim. Bana kalırsa hemen. İmkanınız var mı bilmem tabii.
Ne kadar tutar?
Ben orasını bilmiyorum. Muhasebeyle görüşün. Ben şimdi muhasebeyi arar, bilgi veririm.
İyi günler.
İyi günler.
E, doktor bey sizi arayacaktı.
Aa, evet şimdi aradı. Sigortanız var mı?
E, hayır yok.
Hmm, nasıl ödemeyi düşünüyorsunuz peki?
Ee,
E, yalnız ayın birine kadar parayı yatırmanız gerekiyor.
tamam, yatıracağım. Ya Faik Baba, ben badanadan ne anlarım?
Olsun be ustam. Düz badanacılık da olsa sen konuşturursun sanatını. Çoluk çocuğun nafakası çıksın da. Yine vitra işi yapacağımız günler de gelir. Yeter ki sen içme.
Bu sefer kararlıyım. Meyhanenin semtine uğramayacağım.
Maşallah, maşallah.
Faik Baba, inceltelim mi biraz? Boyacılık işi de anladığımız bir iş olsa.
Sen en iyisini bilirsin be ustam. Biraz uzak dur. Ne olur ne olmaz, bu meret sana dokunur. Kafanı bulandırmasın. Niye durdun ustam? Ustam?
Bu yoldan gitmeyelim.
Niye? Hatırası mı var bu yolun?
Bu taraftan gidelim.
Ama ustam, orası çok uzun. Burada kestirme varken.
Tekel var orada.
Ne olmuş tekel varsa?
İçkiler beni kışkırtır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.